Girdim. Evet, Master Cup Türkiye futbol turnuvasında Antalya Kemer'den ikinci yarıdan hepinize iyi günler diliyoruz. Ve ilk yarısı Kemerspor üç, Diyarbakır Masterlar sıfır olarak bitmişti. İkinci yarıya ikinci maçımız Çarşı Masterlar üç, Şener Özdil Diyarbakır sıfır olarak başladı. Şu anda Şener Özdil Masterlar amaç ter atmak dediler maç ikinci yarıya çıkarken. Kaleci Şener, kaleci Şehmuz Başkan. Şehmuz Başkan da dediğim gibi yıllardır futbolun içerisinde başkanlık, kulüp başkanlıkları ikinci ligde, bir üçüncü ligde ve amatörde de takımı olduğu söyleniyor. Konuşmalarım içerisinde şu anda Şener Özdil Masterlar'dan yirmi iki numara sağ taraftan bindirdi ama kaptan iki numara topu taca bıraktı. Şu anda devam ediyor. Taç, taç atışını kullandı. Yine iki numara topu taca bıraktı. Kayserispor e, Çarşı Masterlar biraz daha e, dirençli görünüyor. Biraz daha istekli görünüyor. Bugün hava da sıcak ama e, Kayseri takımı bugün biraz daha biz bu maçı almalıyız havasında görünüyor. Şener Özdil Masterlar biraz daha futbol, biraz daha e, bizim amacımız burada spor, dostluk dercesine, yani turnuvada iddiaları olmadığı gibi görünüyor. Onların hedefi burada futbol oynamak, burada insanlarla kaynaşmak ve dostluk kazanmak amacında olduğunu kulüp başkanı Şener Özdil bizlere söyledi. Şu anda top kaleciye geldi. Çarşıdan, çarşının kalecisi eliyle beraber oyun kurdu ve tek topla beraber bıraktı, aldı, verdi. Aziz abi on dört numara Aziz abi.
Faulla beraber Çarşı oyuna başladı. Çarşı kendi sahası içerisinde tam maç kuruyor. altmış altı numara topu harika bıraktı. Yetişebilecek mi on numara? Yetişti, saha içerisine girdi. Şehmuz Başkan harika topu önüne indirerek hemen oyunu başlattı. Diyarbakır şey Şener Özdil Master'ların kalecisi adeta takımını ayakta tutmaya çalışıyor. Ama maç üç sıfır olmasına rağmen yine de güzel kurtarışlar yaptı. Baygol girdi köşeden. Plase yapabilir mi? Plase yapabilir mi? Yapabilir mi? Yapamadı. Plasesini yapamadı. Çarşı daha çok defansta ağırlıklı oluyor. Fazla çıkmıyor Kayseriler. Hani derler ya Kayseriler ticarette uyanıktır diye. Şu anda futbolda da defanslarını sağlama almışlar bir kere. Şu anda korner atışıyla beraber Şener Özdil Master'lar devam edecek. İkinci yarı biraz daha istekli Şener Özdil karması, biraz daha futbola yönelik güzel toplar yapmaya çalışıyorlar. Korner atışını kullandı ama top ortaya kadar gelmedi. Şu anda Osman Balcı topu kontrol etti. Tek oynadı. Arkadaşının önüne bıraktı. Yine arkadaşıyla beraber oynadı. Şener Özdil yapar mı ortasını? Baygola çıktı. Kendi sahasından çıktı, oynar pozisyon. Pozisyon altı numara arkadaşına çıkardı. Ayaklarına bulaştırdı. Olur mu? Ve top ağlara gidiyor. Ve top ağlara gidiyor. Durum dört sıfıra geliyor. Çarşı dört, Şener Özdil Master'lar sıfır. Sağlıkçıyı sahaya çağırıyorlar. Gol pozisyonunda topu çektiği zaman dizi dizine vurmuş olabilir ama sonuçta ne oldu? Pozisyon golle sonuçlanmış oldu. Evet. İkinci yarıda sakatlıklar var, oyuncu değişiklikleri var. Evet. Şener Özdil Master'larda oyuncu değişikliği olacak.
Gir gir hadi gir. Çapraz bağlarını iyice parçala ondan sonra göreyim seni.
Aha, ayakkabı olsa gireceksin yani.
Hele Zeki abi. Ya yoksa kırmızı kırmızı yal oyna ya. Sen çok önemli adam eksik oynasın. Kimden oynuyor?
Abim giriversin ya. Çok önemli değil ya.
Abim tekrar giysin. Önemli değil ya.
Evet, yedi numara gol attı. yedi numara İbrahim.
İzin almadan girme. Buradan çıkmıyorum. Bekle. Çıkmıyorum tamam. Başlat. Çıkmıyor, çıkmıyorum, çıkmıyorum. Çıkmıyorum başlat.
Yok sen yapma. Çıkmıyorum. Dışarıda yapacağım ben onu, merak etme sen.
Tamam. Tamam Bekir'im.
Olay İsmail, İsmail Hoca'da
Bura bende, bura bende. Bura bende, bura bende. Rahat.
Evet, dört sıfır maç. Şener Özdil Masterlar kendi aralarında arada sırada biraz münakaşa yaşayabiliyorlar. Kendi aralarında biraz tartışma yapabiliyorlar. Şu anda
Olay İsmail Hocam da bende değil.
Şu anda çarşı yine çıkıyor. Yine bindirdi on numara. Bakalım ne olacak. Yine tek oynadı. Ama sakatım diyen adam topu kesti. Şimdi yedi numara vurur mu? Ve top ağlara gitti. Ve top ağlara gitti. Şehmuz Başkan offside'den bahsediyor. yedi numara İbrahim'in golüyle beraber beş oldu. İbrahim'in golüyle beraber beş oldu. Diyarbakır Şener Özdil Masterlar sıfır. Kırmızı renkli formayla beraber devam ediyor. Mavi takım Kayseri Çarşı. Evet, Çarşı yine atakta. on numara çok diri duruyor. Kilolu görünüyor ama çok diri duruyor. Taktı peşine. Offside olur. Offside olur. Offside. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmadı.
Abi sen çıkacak mısın?
Al altı numarayı al dışarıya.
altı numara. Abi.
Abim. Abim.
Offside.
Hocam. Gel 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 abi. Dur abi. Maç dursun da abi.
Baygol zorluyor. Baygol zorluyor. Evet. Kayseri Çarşı takıma bakarsan göbekli takım ama gerçekten çok diri oyuncuları var. Çok diri oyuncuları var. Şener Özdil yine hareketini yaptı. Topu formasının içerisine saklayarak faulü hakem çaldı topu sakladığı için. Şener Özdil yaptığı şeyi yapıyor. Ama pozisyonu anlatıyor. Hakem pozisyonu el olarak kabul etti. Faul olarak kabul ettirdi. Şu anda
Hava esmiyor ya.
Antalya'da rüzgar esmeye başladı. Şut ve top ağlarda. Kaleci Şehmus ellerinden topu kaçırdı. Konsantre olamadı pozisyona. Ve top ağlarla buluştu.
Kaptan attı değil mi?
Kaptan Kaptan durumu altı sıfıra getirdi. Evet. Kaptan maçı yedi sıfıra getirdi. Dediğim gibi Kayseri takımına baktığın zaman futbolcu stilini andıran futbolcu yok ama gerçekten çok iyi hareketleri var. Çok iyi kondisyonları var. Olur mu? Eyvah, gol atarsa hakem ceza sahası yayın içerisinde serbest vuruşu gösterdi.
Diyarbakır, Diyarbakır Şener Özdil Masterlar serbest vuruşu kullanacak. Bakalım top arkasına kim geçecek? Çünkü futbolu bilen o kadar kişi var ki bu takımda. Kimin vuracağını ben bile tahmin edemiyorum. on dört numarayla beraber on dört numara geldi. Topun sibabını buldu. Sibabını çevirdi. Yaya koydu. Şener Özdil de bir eğildi baktı. Buradan gider mi diye. Shoot out. Şener Özdil ölçtü, biçti ama topu out'a bıraktı. Şut yine out'a gitti. Diyarbakır Masterlar güzel pozisyonlara girmeye başladı. Diyarbakır Şener Özdil Masterlar güzel pozisyonlar buluyor.
Yok da frikikten de attım. Kalmadı. Oğlum ben iki tane attım, sen bir tane attın. Hatta bak hele. Birini Ali'ye bıraktım da.
Baygol vuruşu ölü. Ali altmış altı numara güzel top bıraktı. yedi numara kaptanın önüne. Kaptan sağ taraftan ortayı yapabilecek mi? Kafasını kaldırdı. Güzel bir orta yaptı. Kaptana bakarsan hiç topçu stili yok ama kondisyonu iyi, gücü iyi. O tarafa da baktığın zaman çarşının on numarası iyi mücadele ediyor. Baygol boş kaleye atabilecek mi? Ama işte güçlü olan her zaman kazanıyor. Güçlü olan her zaman burada diri olan takımını sayıyı kazandırıp ayakta kalabiliyor. Şu anda otuz iki numara yine on numaranın önüne top bıraktı. Çok güçlü o. Fizik olarak da güçlü. yedi numara döndü. Offside'e verdi. Evet. Şener Özdil Master'lar çıkıyor. Şener Özdil Master'lar çıktı. Baygol'un önüne bıraktı. Bakalım Baygol'un gücü, şey on üç numaranın gücü o topu orada kadar kaldırabilecek mi? Yetmedi.
Hadi Tayfun ya.
Ve maç sonucu Çarşı Master'lar altı, Şener Özdil Masterlar sıfır olarak maç sonuçlandı. Üçüncü maçın canlı yayında görüşmek dileğiyle sevgili kameraman Cemal Aydın ve ben İSO SHOW şimdilik sizlere iyi seyirler diliyoruz.